Eksi yiyelim arkadaşlar, önemli değil.
Ersin abi.
Ah.
Ersin abi.
Allah. Abi şuraya inmem yok mu ya? Arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Ya şunu al bunu al yazmayın arkadaşlar lütfen. Solo squad oynamak istiyorum ya. Ekip var zaten. Ben sadece böyle girmek istedim. Kutular nerede? Kutular kutular. Heh, burada bir tane. Aldım onu, al al. Ya bu mu ama ya? O kutuyu alma. Ben bittim. Aa, yakaladı galiba. Lan. Aa, ben de yakalanmışım. Ya bak yerim ifşalanıyor bile ya. <laughs> Ya of ya. Keşke inmeseydim lan oradan. Hadi bakayım. Eksi 56 yedim. Bu ne saçmalıktı ya. Ulan dedik ortalık karışır, aradan kill çekeriz de bir tane ekip inmiş lan. O da iyi aslında. Bir ekibin inmesi de iyi de. Ortalık karışmadı işte. Oradan kaybettik. Tamam, elimizi ısındırdık. Biraz ateş etmiş oldum en azından. Verdin onu. Tamam, elimizi ısındırdık değil mi? Öyle mi? Tamam, yargı başlasın ya. Ya ben bak bu olayı yaptım da. Bana da sıkıntı olacak bu ya. Ben solo girdiğim için bence beni görmemesi lazım ya. Solo da görmesin abi. Yani bir ayrıcalık tanınmalı ya. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Dikkat edelim. O neydi? O... Ne oluyor? Ya bug'a mı girdim ben yine ya?
Aa gitti. Gitti gitti. Huh. İlk yüzden düşme challenge. <laughs> Değil mi? Aynen aynen. Aa ben yanlış gidiyorum. Nasıl oluyor ya? Sorun olur mu? Abi iki ekip gelsin. Ortalık karışsın. Tamam ben en üste çıkacağım. İnşallah. AK verdin. Kask yelek verdin kardeşim. O neymiş ya? Yıkıldım. Ah, kör oldum. Dur, dur bakayım sen. Elimi çaldılar. Oo beni görüyor mu? Hiçbir şey yok. Aa iyi. Bir geldi. Ben seni alayım mı ya? Kardeş bırakmayacağım. Sağa bırakmamam lazım. Aha. Ay canıma bak. Ulan ne güzel kill toplamıştım ya. Ulan 6 kill toplamışım lan. Kaç? Eksi 51 tamam. Sıra 16. Abi kask yelek vermiyor oyun ya. Kask yelek vermesi lazım ya. Baksana direkt direkt gidiyorsun ya. Bak adama çıkamadım gördünüz değil mi? Adamın karşısına çıkamadım ha. Tam mermi atacaksın ölüyorsun. O kutu var ya. 3 level kask yelek vermesi lazım bence ya. Tamam neyse bir win alalım ya. Bir win alalım da.
Eksi 1000 is coming. Rank çok yüksek burada. Çok. Ha ya tabii. Rank tabii yüksek olacak arkadaşlar. Baksana ya. Sıra 15 ya. Demin 15'ti. Şu an 16. <laughs> Abi koruman olsun eskisi gibi. Oo. Korumacı Serkan. Hallediyor muyuz? Aldık mı orayı? Abi. Kardeşim biraz yavaş gidebilirsek. Oğlum bu ne ya? Benden önce iniyor ama ya. Hepsi. Ah ben nereye gideceğim? Abi hepsini aldılar. Yumruklayarak mı öldüreceğiz birbirimizi? Tamam oynamıyorum ya. Çık çık oynamıyorum ya. Öf. Aynı zorluklarla kastık da bize bir yararı olmayacak arkadaşlar. Rank sonuna kadar aynı şey. Yani diğer sezon eğer ki yüksek başlamak istiyorsan, en yüksek puandan başlamak istiyorsan yapman gereken as 6 ve üzeri olman. Bu kadar basit yani. Abi yapma içim acı. <laughs> Yok arkadaşlar as 6'ya kadar önemli değil. Ve ben şu an as 30 falanım yani. Kaç puanım ben? Oradan hesaplayın işte 4200 çıkarın oradan. Oradan bir hesaplama yapabilirsiniz.